Just know it's gonna be alright. All our friends are here, and it's time to ignite the light. Shake your tail, 'cause we're here to have a party tonight. Shake your tail, shake your tail, shake your tail, 'cause we're here to have a party tonight. Shake your tail. So what you didn't get it right the first time, laugh it off. No one said it is a crime. Do your thing, you know you're an original. Your ideas are so funny that they're criminal. Oh, you just got the day to get ready, and there's only so much time to lose, because tonight, yeah, we're here to party.
Hadi gel Blueberry, mızmızlanma. Of, geldim. He şey, bu arada kayıtta mıyız? Kayıttayız, kayıttayız. Ah! Niye bunu açmadan giriyorsun işte kapıyı? Şöyle kapatayım. Merhaba arkadaşlar, ben Oyunum'un kanalından Kuyruk. Ben de Blueberry. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yepyeni bir video çekiyoruz. Bu videomuzun adı alışveriş videosu. Hemen başlayalım. Evet arkadaşlar, bu arada gittiğim alışveriş merkezinde şey, e, arkadaşlık oyunlarının sinemasına gittim. Size tavsiye ederim, çok güzeldi. Ve arkadaşlar bu e, alışveriş videosu adındaki şey e, neydi videomuz iki partlı olacak. Hemen başlayalım. İlk önce Watsons'tan çok güzel bir tane ablam bana kolonya aldı üç liraya. Arkadaşıma da aldı, üç liraydı yani. Ve muazzam kokuyor yani. Ee, çok güzel, o yüzden aldım. Ondan sonra Ada'dan bayağı bir şey aldım. İlk önce bir tane kitap aldım. Pardon. İlk önce bir tane böyle kitap aldım. Bunun çizgi filmi ben eskiden izliyordum, vardı. Ee, bu kitabın adı da Küçük Bayan Yardımsever. Böyle arkasında da e, şey, serinin diğer kitapları var. Ben orada bunu gördüm, bunu gördüm, bunu gördüm, bunu gördüm ve bunu gördüm. Yani Bay Gıdık, Bay Mutlu, Küçük Bayan Gün Işığı, Bay Hapşırık, Bay Pasaklı. Evet, onları gördüm. Ve bu kitap arkadaşlar altı liraydı. Şurada zaten yazıyor. Evet, burada düştüm bu kitapta. Ondan sonra e, iki tane kitap şey aldım. Hmm, cetveli mi denir artık, ne deniyordu? Kitap ayrıcı aldım işte. E, bir tanesi böyle köpekli, bence çok tatlı. Bir tanesi de böyle kedili. Ama en sevdiğim benim aralarından köpekli, ondan sonra bu kedili. Ve bunların arkadaşlar altları e, zaten biliyorsunuzdur mıknatıslı ikisini de. Bunları da şurada dur. Ondan sonra e, iki tane kalem aldım. Bir tanesi My Little Pony'li. Böyle pofuduğu çıkabiliyor. Şimdi çıkartamayacağım.
Ondan sonra da e, bir tane böyle kalem aldım. Şuraları şeffaf. Ben de bundan bir tane daha vardı. E, bu onun zürafalısı da bu da e, geyiklisi. Şöyle göstereyim. Evet. Şu zürafasını aldım ben. Şu kalem de şurada dursun. E, arkadaşlar videomuz bu kadardı. E, videomuzun <sighs> birinci partini izlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve istek video yazmayı sakın ama sakın unutmayın. Sizleri seviyoruz. Görüşmek üzere.